Çılgın T V oğlum adam.
Kanka aklın varsa bir de çıkmaz.
Ne yapıyorsun lan sen be? Ultim var.
Arkamda silah var.
Ay! Çık şuradan. Gel B'yi kuralım.
Be atsın diye onun da kafasına soktum bıçağı.
Deagle tek mermi mi uçak mı? Rogo.
Bıçak at ya. İki tane Deagle attın zaten.
Doğru.
Aa bıçak böyle sağ klik değil sol klik at, anladın mı?
Ha tamam tamam.
Ha. Çocuk keşke robotunu atsa C T'ye doğru. Heaven'da kanka.
A K'si var çocuğun.
Heaven solda.
Zeynep öyle bak sağdan soldan gelip vurmakla olmaz.
Ağlamayalım lütfen.
bekle, Bekle geliyorum oraya.
Rica Ediyorum.
bekle.
Ay. Ay.
Zeynep.
Ay.
Sen çok kill aldın, bekle geliyorum oraya. Sen mi öl?
Kerim çıktı, ne yapıyorsun? Al bak.
Heaven gelebilir. Heaven geliyor. Helal.
Aa, yetmiş sekiz vurdum son adamı. Helal, helal. Çok güzel be.
Eyvallah.
Çok parça tesirliyim.
Hepsi A, hepsi A beyler.
Hadi şu an ben sıkıntı biliyorum.
Heal alırım.
Eee bu ne?
Saldım saldım saldım.
Aa baba burada bıçakları var.
Ya ben vurayım, ben vurayım ama ben vurayım ya. Piç. Git lan buradan.
Geldi. üç. Helal. Bir tane daha var.
Helal.
Yine çuvallayacaklar. Eğlenmeye hazır mıyız? Güm.
Oy.
Helal abim be.
Ay abi.
Ay.
Dedim klasiği olsa ölmüştüm bu arada net.
Hadi lan gel. Adres belli amına koyayım. Gel amına koyayım.
Var var. Yapma be.
yüz, yüz yirmi beş.
Helal.
Helal. Oğlum. Jiggle'lar mı orada?
Helal.
O da doksan yedi.
Girmedi girmedi atma hiç.
Giremedi ki. Giremedi aynen. Rahat.
Lan alamadım. Sage Bey linkteydi.
Çınar biri top mid'den gelecek.
Dur tamam.
Diğeri top mid'den gelecek. Helal lan.
Helal lan sana.
Abi yemin ediyorum. Allah bitin gücü yemin ediyorum.
Let's go baby.
Bro, you, you don't play this game and you and me.
Alo! La ben vurdum. He, tamam. Çok iyiydi takım.
Daha önce yaptığın yine yaparsın oğlum hadi.
A W P olmazsa yaparım.
İki. Üç. Helal oğlum.
Bela diyorum.
Lego musun lan sen?
El al bıç. Alırım o bıçağımı. Kimde o bıçak diye? Ses ver. Kimde o bıçak diyen?
Adamla kırışıyoruz herhalde.
Bir dakika bir dakika. Bıçak bıçak diyen kimdi abi? Ses versene oğlum, hani hepiniz konuşuyordunuz az önce, ona buna koyuyordunuz. Sikilmedi.